Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil palyaço oynuyoruz.
İyi seyirler arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şöyle biraz do- dolanalım şu süre bitene kadar. Süre bittikten sonra katilliğimizi yapalım.
Evet.
İnşallah biz katil oluruz da katil olmak çok eğlenceli oluyor.
Evet.
Talha, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Katil olmayı beğeniyor musun?
Bu sefer yanımızda Talabi var.
Vallahi ben çok beğeniyorum. Abi ben iki kere falan katil olmuştum. Ama e, eğlenceli, bayağı bir eğlenceli ama çok da saklanacak yer var. Yani bayağı karanlık yer olacak.
Bir de herhalde Talabi bu oyunun amacı saklan, saklanmak değil mi? Kaçmak değil. Sa- saklanıp bulmayacak bizi. Değil mi?
Yok, saklanmak değil. Kaçmak, aynen kaçacağız.
Kaçacağız.
Sen nasıl kurt adam da?
Ya bakar mısın? Her şey korkunç ya. Gözleri bile. Atın gözlerine bakar mısınız arkadaş?
Altın gözlerine aç.
Aa bitti.
Haunted Mansion.
Sen nereden biliyorsun?
Dead House.
İstediğin şeyi seç abi.
Şunu seçelim.
İyi tamam, onu seç.
Bastım ama. Close.
Oluyor oluyor oluyor.
En çok oy kime gider? Hangi eve giderse.
Hadi bakayım.
Aa kim seçiliyor?
Dur. Ben biliyorum.
Aha. Aa.
Ya hayır ya, gitti.
Evet.
Sen değilsin.
Ay ay ay.
Biliyorum, benim dediğim değil.
Çünkü bizim ismimiz
Hadi.
Aha.
yazmadı.
<laughs>
Aa, ben galiba şeyim.
Ne? Neyse.
Aa, Chloe'sin.
Değilim değilim, victim'ım ben.
Ha, evet tamam. Mezara geliyor mu?
Herkes aynı yerde mi doğuyor Talha abi? Sen bu oyunu biliyorsun.
Ha, bu arada ışık aynen. Yok, aynı yerde doğmuyor. Bazı kişiler bazı yerlerde doğuyor.
Bu arada çok az var şeyin uyanmasına, katilin uyanmasına.
Ha abi öldüğünde de burada kimin Clown olduğunu yazabilirsin.
Olabilir.
Lavandır. Oo.
Bir şey soracağım da biz nasıl saklanacağız? Saniye az kaldı.
Orası ölme yeri değil işte.
Yani nasıl söyleyeceğim ki? De saklanacak bir yer bulmalıyız çünkü katil.
Saklanacak yer yok.
Hani çok yer vardı Talha abi?
Ha?
Hani çok yer vardı?
Şimdi biraz bekleyeceksin.
Katil uyandı, katil.
Uyandı. Saklamana gerek yok. O.
O katil her yeri görebiliyor mu?
Evet.
Evet. Çünkü onda ışık. Çünkü onda kırmızı ışık var. Görüyor.
Aynen gözünde öyle bir şey var.
Ve de yaklaştığı zaman kırmızı ışık çıkıyor.
Evet.
E biz öldük o zaman.
Ne alaka?
Bizi bulacak şimdi, o çok yakın.
Karşıda karşıda tam karşımızda.
Oralarda durdu abi herhalde. Abi ışık yapma.
Yapma, görür.
Oğlum görüyormuş zaten, dediniz ya kırmızı ışığımız çıkıyormuş.
İşte yakınlaşınca anlıyorsun öyle.
Aynen.
Ha, çarptıymış o.
İşte bekle şimdi birazdan gelir.
Yani gelmesin.
Bu müzik de bir adamı geriyor he.
<laughs> Değil mi?
Dur Zeynep. Abinin şeyini yapma.
Acaba bizi burada bulur mu? Can abi istiyorsan biraz kırmızı ışık geldi mi görmüyoruz ki.
Görüyoruz. Ben biliyorum Zeynep.
Aa.
O sarı ışık ne acaba?
Ben de onu tam, tam soracaktım.
Ben bilmiyorum ha. Sarı.
Onu ne yap? Ay ödüm bokuma karıştı.
O değil değil abi.
Hı?
Ya nereye geliyorsun gerzek Hamdi? Git git.
<laughs> Git, git yaz, git, git yaz.
Git git. Go away.
Gidin. Hepiniz gidin yaz. Ama İngilizcesini yaz. Go away.
Bazen abi böyle şey gösteriyor yani yazının yazı yanlış yazdığın gibi gözüküyor.
Arada öyle oluyor.
Abi gidip gezesim var ya, vallahi sıkılıyor insan.
Bir de eğer Türk, bir de arkadaşlar Roblox'ta bir oyunda şöyle özellik var. Eğer Türkçe yazarsanız hiç hiç yazdığınız şey çıkmıyor. Normal bildiğiniz farklı yazı çıkıyor.
Hadi be. Hadi be.
Tamam abi.
Ben bilmiyorum.
Evet. Burada olabilir mi?
Aa! O, o çarpılmış abi. <laughs>
Çarpılmış mı?
Görmüyor musun Zeynep duvara vuruyordu.
Bir dakika, gelmiyor.
Onu bilmiyorum.
Gelmediği sürece rahatız.
Sanırım o bakta kaldı orada.
Yok abi zıplıyordu, görmedin mi? Adam cesur.
Aynen bakta kalmamış. Herhalde yaklaştığınız zaman da bu sesler çıkıyor.
Oraya çıkabilirsin ha abi. Aa çıkılmıyor.
Acaba Piki'deki gibi yüksekten düşüp de ölüyor muyuz?
Yok be öyle değil.
Bence de öyle değil.
Değil değil öyle.
Tüm oyunlarda değil. Aa, biz burada doğmuştuk.
Evet.
Yukarıda olabilir abi. İki yer var.
Aynen dikkat et.
Ha çatı. Evet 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 buradan yukarı çıkabiliyorsun.
Evet. Aa.
Biliyor muydun abi?
Ben bilmiyordum.
Bunu ilk, ilk defa oynadım ben bu haritayı.
Güzel mi?
Güzel.
Güzelmiş bayağı.
Evet.
Şu yağmur sesleri falan çok güzel olmuş.
Heyecan veriyor ses.
Cihan abi güldü mü?
Ne? Evet.
Bizden uzaktaymış.
Yaklaşıyor demek.
Uzaktaymış güldü ya. Uzaktan güldü.
Ama kılıç sesleri çok yakına gezdiriyor.
Yan çatıya atlasana.
Aa burada seni bulamaz bak. Aa oha. Bu bitince bitiyor ha. Maç bitiyor.
Biliyorum.
Saniye bitince maç bitiyor. Bu arada biz hiç saniyeye odaklanmadık. Oyuna odaklandık.
Victims. Abi sen şuydu değil mi Victims mavi?
Ay Zeynep de.
Ben şuradayım.
Şuradayız. Bak şuradayım.
Aa, Victims'e bak, yüz yirmi elli altı o ne demek acaba?
Hı hı. Aynen, aynen yani.
Victims.
Bitti bitti. on beş, on dört, on üç.
Yani gidip git.
Tam böyle son bir saniye kalınca aşağı atlayacağım. Bakalım öyle mi?
İyi tamam abi.
Katilin önüne çık bence. Katilin önüne çık.
Ay yaklaştı.
Nasıl yaptın?
Yeşil ışık geldi.
Yeşil ışık geldiğini ispatlamıyor.
Aşağı. Ölmeyeceğiz abi, ben biliyorum. Ben ne dedim?
Winner winner chicken dinner.
Aha. Gördün mü, evin içindeymiş. Hadi bakayım sen ol ya.
Çok güzel bu. Killer. Killer ne demek Can abi der.
Killers.
Şey, şey öl,
Kill.
Öldürenler.
öl, aynen.
Ölenler mi?
Ölenler aynen.
Ölenlerin listesi hiç kimse ölmemiş. E gözükmüyor.
Öyle bilmiyorum ki. Ha? Nasıl bir getirsin? Çok güzel sesi var vallahi. Korkutucu değil ama.
Evet, oyunun sesleri çok güzel böyle. Sesleri çok yerinde sesler. Hadi ben şey olayım ne olur ya.
Aksiyon gibi bir şey abi ya. Oyunun amacı zaten aksiyon abi.
Aynen böyle gerginlik, heyecan, korku her şey var.
Hmm, bakıyoruz bakalım.
Şimdi ilk sana evleri gösterecek.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir. Hadi hayırlı olsun.
Can abi seçiliyor seçiliyor.
Ne seçelim? Aa, burayı seçelim.
Bence de.
Vote, vote.
Biraz önce şurayı seçmiştik. En sonuncusu.
Hayır orayı, hayır onu
Değiştirdi haritalar.
Aynen değişiyor haritalar.
Değiştiriliyor şeylerde.
Ah kim seçiliyor bakıyoruz.
Ya abi ama bu mu tatlı? Iy, Zeynep sen. Abi az önce seçtiğim, gene az önceki yer geldi. Al işte.
Nasıl az
Ah.
Biz de olamadık.
önceki yer?
Aynı yer, ev geldi yine.
Ya sıkıldım aynı yerden.
Abi şöyle sen misin?
Ege'nin çatıya çıkalım.
Çatıda da sıkılmayız biz be. Ne diyorsun?
Aha. Vallahi <laughs> çarpılmış geldi.
Ya burada beni bulabilir mi?
Bu, ya görür abi aşağıdan yani, ne alaka?
Bulamaz. Bir şey söyleyeceğim. Daha katil uyanmadı ki siz diyorsunuz, korkuyorsunuz.
Uyandı. Görmedin mi değil mi Cihan abi?
Daha uyanmadı oğlum.
Saniye bak.
Daha otuz saniyesi var.
Hadi be.
yirmi saniyesi var.
O zaman bize saklanma yeri bulalım abi.
Burası iyi gibi ya. Bizi bulamayabilir buradan.
Bilemeyiz abi. Her yere çıkıyor bu. Deli bu. <laughs> Lan gerçekte böyle bir şey olsa ya. Düşünsene abi.
Niye oğlum? Ta deli misin sen? Kafayı mı yedin?
Zaten katil palyaço yok mu? Var.
Vardır illa da katil palyaçolar. Ama böyle bir şey olmasın. Düşünsene böyle bir yere düşüyorsun, peşinde bir katil.
Bıçak aldım, bıçak bulduğum an bam.
Aha, katil uyandı.
Bize yakın sanırım.
Evet. Aşağınızda. Tam evin içinde.
Arkanda mı kalkma?
Neden herkes burada? Niye herkes buraya geldi?
Abi aşağı in bir bak.
Bekle, bakıyorum da buradan.
Bakma.
Burada pusudayız.
Aa!
Aha.
Ha! İçeri gidiyor.
Deli. Bize gelemez ama. Bize gelmesi için buradan gelmesi lazım. Ama buradan gelirse ben fışıt diye buradan atlarım.
Ölmek yok zaten.
Aynen.
Yeşil. Cihan abi.
Tövbe estağfurullah. Ödüm gitti. <laughs>
Aa, Cihan abi, Cihan abi yeşil ışık uzakta diyorum.
Zeynep de Zeynep,
Oy!
İzleyelim.
Zeynep de o kadar öyle bir çığlık attı ki.
Arkadaşlar yarın yeni seriler gelecek ama millet sevgiyle kalın.
Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.